Herkese merhaba. Bugün, çatı katlarında veya bahçelerde gördüğünüz o büyük, yuvarlak aletlere, yani uydu antenlerine yakından bakacağız. Peki bunlar tam olarak nedir ve neden bu kadar önemlidir? Öncelikle basitçe anlatalım. Bir uydu anteni, dünya yörüngesinde dönen uydulardan sinyaller alan bir tür antendir. Bu sinyaller, T V yayınlarından internet verilerine kadar her şey olabilir. Çanak, bu sinyalleri yakalar ve küçük bir alıcıya odaklar. Alıcı da verileri işler, böylece cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Peki, uydu antenleri neden önemlidir? Çünkü modern iletişimde çok önemli bir rol oynarlar. Onlar olmadan, birçok uzak bölgenin televizyon, internet ve hatta telefon hizmetlerine erişimi sınırlı olurdu. İnternetsiz bir kırsal alanda yaşadığınızı düşünün. Kulağa zor geliyor, değil mi? Uydu antenleri sayesinde bu bölgelerdeki insanlar dünyanın geri kalanıyla bağlantıda kalabilirler. Uydu antenleri ayrıca hava durumu tahmini, G P S navigasyonu ve hatta askeri operasyonlar gibi şeyler için de hayati öneme sahiptir. Büyük mesafeler üzerinden veri toplamamıza ve iletmemize olanak tanırlar. Hayatımızı daha kolay ve dünyamızı daha bağlantılı hale getirirler. Bu yüzden bir dahaki sefere bir uydu anteni gördüğünüzde, bunun sadece rastgele bir metal parçası olmadığını unutmayın. Küresel iletişim ağımızda önemli bir rol oynar. Break, tünlük bu kadar, millet. Eğer bunu ilginç bulduysanız, beğenmeyi ve daha fazla teknoloji bilgisi için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.